Dünyanın ekonomisinden herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugüne baktığımızda Asya'dan gelen haberler ve Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan veriler ekonominin genelinde hala problem olduğunu gösteriyor. Az sonra tartışacağız. Bu arada Asya'da hem Pekin'e bağlanacağız hem de Londra'ya döneceğiz. Gelişmeleri alacağız. Yanımızda Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Burak Saltoğlu bulunuyor. Kendisiyle de büyüme konusunu irdeleyeceğiz bugün ama hemen rakam detaylarına kısaca bir göz atalım. Gün içerisinde aslında piyasalar Draghi'nin konuşması, Avrupa Merkez Bankası Başkanı konuşması sonrasında alıcılı bir seyirdeydi. Ancak Amerika'dan gelen veriler, büyümeye yönelik ve işsizlik rakamlarıyla ilgili veriler beklenenden kötü çıktığından dolayı Amerika'dan başlayan satışlar Avrupa'ya da yayıldı. S and P hala bin üç yüz seviyesinin üstünde işlemlerine devam ediyor. Hemen Avrupa ve Asya'ya döneceğiz. Bu arada İstanbul Menkul Kıymetler Borsası gün içerisinde elli beş bin yedi yüzlerin üzerine çıkmıştı. Ancak seansın son yarım saatinde endeks aşağı yönünü çevirdi ve kapanışını elli beş bin doksan dokuz seviyesinden yaptı. Dün elli beş bin yüz doksan beş seviyesini görmüştük. Yunan borsasında beş yüz yirmi beşler var. Avrupa piyasalarının da karışık bir seyir hakim ancak Asya'da Kospi ve Nikkei ve Şangay eksilerde tamamlamıştı bugünü. Hemen önemli başlıklarla devam edelim. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi, Avro bölgesinin şimdilik bu yapısı sürdürülemez dedi ve E S M'nin bankalara doğrudan para verebileceğini söyledi. İ F F Başkanı Dall'Ara ise İspanya ile ilgili görüşüne yer verdi. İspanya yeniden yapılandırmak için çok büyük. Ve Avrupa Birliği Başkanı Van Rompuy istikrar olduğu kadar büyümeye de odaklanmayız açıklamasını yaptı. Bilindiği gibi Hollanda, G sekiz ülkeleri ve O E C D'de yapılan toplantılar artık büyümeye yönelik tedbirlerin alınması gerektiği yönündeydi. Avro bölgesinde enflasyon rakamları açıklandı. Yıllık bazda yüzde iki nokta dört düştü. Nisan ayında yüzde iki nokta altı seviyesindeydi. Bu arada İrlanda'da Avrupa Birliği Maliye Anlaşması için referanduma gidiyordu. Fitch Ratings İspanya'da sekiz özerk bölgenin kredi notunu düşürdü ve bir bölgenin notunu teyit etti. İtalya'da S and P'de ağır suçlama geldi. Türkiye'den de Standard and Poor's'a suçlamalar vardı. İtalya'da aynı şekilde savcıların S and P'yi piyasa manipülasyonu ve ayrıcalıklı bilgilerin kötüye kullanımı ile suçladıkları öğrenildi. Avrupa Komisyonu'ndan Olli Rehn, Başkan Yardımcısı Olli Rehn, Bankia'nın planını istedi İspanya'daki Bankia e, Bankası'nın. Bank of America avronun dağılması dünyayı uzun süre yavaşlatır dedi. Bu arada İtalya Başkanı, Başbakanı Mario Monti Almanya'ya ekonomik krizin kontrol altına alınması için önerilerinin hızla masaya yatırılması gerektiğini söyledi. Bu arada bilindiği gibi İtalya'da deprem gerçekleşmişti bu hafta içerisinde. Bu nedenden dolayı benzine bir vergi getirildi iki sent kadar. Avrupa Komisyonu bugün Budapeşte'ye yönelik mali yaptırımların kaldırılması konusunda teklif hazırladı. yirmi iki Haziran'da Avrupa Birliği Maliye Bakanlığı zirvesinde onaylanması bekleniyor bu teklifin.
Ve Fransa'da da işsizlik rakamları korkutuyor. İşsiz sayısı Nisan ayında dört bin üç yüz kişi daha arttı. Moody's Danimarka bankalarında vurdu. bir ila üç kademe arasında düşüşler yaşadı Danimarka bankaları, dokuz Danimarka finansal kurumu. Hindistan ekonomisinde büyüme yavaşladı. yüzde beş nokta üç büyüdü. Yıllık bazda oldukça düşük bir rakam. yüzde sekizler vardı. Brezilya faizi rekor düşüşe çekildi. Bu konuyu da tartışacağız. Almanya Başbakanı Angela Merkel Suriye konusunda Suriye'deki durumun felaket olduğunu söyledi ve yarın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya gelecekler konuyla ilgili. Ve Rus rublesi son üç yılın en düşük seviyesinde, özellikle petrol fiyatlarının düşüşüyle birlikte Rusya'da da büyüme konusu tehlikeye girdi mi acaba? Az sonra hocamıza bu konuyu da danışacağız. Japonya'da sanayi üretimi beklentinin altında gerçekleşti. Aslında girilen veriler uluslararası piyasalar açısından hiç hoş değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüme rakamı revize edildi. yüzde bir nokta dokuza, bir önceki yüzde iki nokta iki idi. Bu da iyi bir rakam değil. İstanbul'da Somali Konferansı gerçekleşecek. Bugün ve yarın olmak üzere toplantıda enerji, su ve yol yapımı ve ekonomik konular tartışılacak. Türkiye'de dış ticaret açığı Nisan ayında altı nokta altı milyar dolar oldu. Açık yirmi yedi milyar dolara indi ilk dört ayda. Ve Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, Yunanistan'ın avrodan çıkması Avrupa finans sistemini daha da zayıflatır diyor ve Yunanistan'ın avrodan çıkmaması gerektiğini belirtiyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bugün açıklaması vardı. T L munzamlarında altının payı yüzde otuza çıkarılabilir dedi. Ve Libya'da Türk şirketlerinin varlıklarına da el konuldu. Libya'da üç yüz otuz sekiz kurum veya şahsın varlıklarına tedbir konuldu, kamulaştırıldı. Bu konuda e, bu arada e, iş adamları da yanlışlıkla yapıldığını sanıyoruz açıklamasında bulundular. Bakalım manşetler nasıl?
Japonya'da Yomiuri Shimbun gazetesi Başbakan tüketim vergisinin arttırılması için L D P ile işbirliğine girerek önlem alıyor diyor. Fransa'da Le Monde gazetesi Brüksel'den Fransa'ya bütçe disiplini dersleri başlığıyla Avrupa Komisyonu'nun Fransız hükümetine öğütler verdiğini duyuruyor. Almanya'da Frankfurter Rundschau gazetesi Avrupa Birliği Komisyonu Federal Almanya'nın aile siyasetini eleştiriyor diyor. İtalya'da Il Messaggero gazetesinin haberine göre Emilia'daki deprem sonrası yeniden inşa işlerini finanse etmek için benzine zam yapıldı. Yunanistan'da Kathimerini gazetesinin haberine göre ise Yunan ekonomisi tecride yönlendiriliyor. Rusya'da Nezavisimaya Gazeta, Rusya'da iktidardaki ikili yeni dayanak noktaları arıyor. Bütün Rusya Halk Cephesi bu yaz sonuna kadar toplumsal hareket olarak resmen kaydedilecek diyor.
Evet, hemen konuğumuza dönelim. Profesör Doktor Burak Saltoğlu bizlerle beraber. Evet, İstanbul'un havası gibi Avrupa Birliği'nin havası da karışık bir seyir izliyor. Biliyorsunuz İstanbul'da da bir yağmur bir güneş. Aynı şekilde gelen veriler de o yönde sanki hocam. Şimdi aslında benim değinmek istediğim bir konuda Brezilya'da e, faizler düşürüldü. Rusya'da petrol dolayısıyla rublenin son üç yılın en düşüğünde. Hindistan'da büyüme rakamı yüzde beş nokta üç oldukça düşük. Japonya'da sanayi üretimi düştü. Güney Kore'de de çok az bir artış var. Dünyanın geneline yayılmış bir durum var. İsviçre'de de aynı şekilde problemler olduğu söyleniyor. Daha sayayım mı hocam? <laughs> Moraliniz bozuldu diyeceğim.
Saymanıza gerek yok ama İstanbul havası şöyle. En azından bir aşamadan sonra düzeleceğini biliyoruz da diğer konudan o kadar emin olamıyoruz maalesef.
Evet, o kadar emin değiliz. Şimdi bu e, saydığım ülkeler biliyorsunuz bilindiği gibi izleyicilerimizde büyüyen ülkelerdi ve lokomotif ülkelerdi.
Hı hı hı.
Yalnız onlarda da bir yavaşlama görülüyor. Ee, önümüzdeki günlerde bizi ne bekliyor? Avrupa kaynaklı ve daha sonra tabii Amerika'dan gelen büyüme rakamını da unuttum. O da var.
Evet. Yani sonuçta asıl Yunanistan diye başladı olay ama birden böyle global çok aslında olumsuz bir, yani saydıklarınızdan arasında <laughs> olumlu bir şey maalesef çıkmadı.
Evet, haberler arasında yoktu maalesef.
Yani mesela petrol düşüşünü iyi diyeceğiz bir taraftan, bizim için iyi en azından, ama o da mesela demin bahsettiğiniz gibi Rusya için olumsuz.
Rusya
Bir de bizim ihracat kanallarımızda olan işte Arabistan ve Doğa, Orta Doğu ülkelerinin gelirlerini azalttığı için bu sefer yine ihracat yönünden kısmen olumsuz tarafı olabilir.
gelirlerinde de.
Ee, ama hani e, şeye baktığımızda e, Hindistan mesela daha zorlu toparlanması, çünkü hem bütçe açığı var hem cari açığı var. Dolayısıyla kolay bir şekilde tekrardan genişleyici bir politikaya geçip büyüme daha riskli.
Hmm.
Çin'de bu biraz daha muhtemel mesela. Hani Çin daha büyük bir ekonomi ama aynı zamanda bütçe fazlası ve cari fazlası olması nedeniyle mali taraftan işte vergi indirimi olabilir ya da diğer yönden biraz daha o düşüşü daha rahat durdurabilir. Rusya için tabii petrol çok çok önemli. Onun bu seviyelere gelmesi oldukça olumsuz oluyor. Zaten tipik olarak hani yabancıların yaptığı alım satımda petrol inerse Türkiye'ye al, Rusya'ya sat. Şimdi <laughs> tersi olunca da Türkiye'ye sat, Rusya'ya al. Hani şimdi yine kısmen onu yaşıyoruz. Hatta faizlerde bile o kısmen yaşandı. Yani Türkiye'de olumsuz olmakla birlikte Rusya daha olumsuz olduğu için ona oranla bizde avantaj olmuş olacak. Yani nette baktığımızda hani çok fazla olumlu bir şey yok ama hani beklenen de bir haber var mı? Muhtemelen var. Örneğin bu şekilde A B gidemez. Ya Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek bir likidite genişlemesi ya da işte buna benzer bir şey çıkacak gibi.
Ve Amerika'dan Q üç.
Ya da öncelikle hani Avrupa sonra Amerika belki birbirini izleyen ya da senkronize bir şekilde de olabilir. Hani bu piyasalar açısından baktığımızda En azından on yedi Haziran sonrası başı bir, bir noktada bence bunun tetiklenmesini bütün piyasa bekliyor. Zaten bu denli aşırı satışında biraz böyle, böyle bir beklentiyi daha da hızlandırma yönünden olabileceğini ben düşünüyorum. Ama bu makro resmi çok da değiştirmediğini düşünüyorum. Yani topu bir aşama daha ileri atacağız.
Aynen öyle.
Ama burada da beklediklerimiz, hani benim kendi kişisel görüşüm, gerek işte Kasım Amerika seçimi, iki bin on üç başları da işte Almanya seçimi olması nedeniyle muhtemelen bu bütün bu olumsuzluklar radikal çözülmeyecek ama bir şekilde birazcık daha ileri ötelenebilir problemlerin çözümü açısından.
Almanya seçimi. Onu da soracağım ben. Hem Çin demişken bir de Pekin'e dönelim isterseniz.
Tabii ki.